Arkadaşlar, bugün yine bir kart açılımı yapacağız. Uzatmalardan bayağı bir e, fiş biriktirdim. Bugün bayağı bir fiş biriktirmeye özel on binlik açacağım. on bin fişlik. Gördüğünüz gibi on bin fişlikten bir tane bastım. İyi gelmesini bekliyorum yani. Baba hepsi bizon. Olmaz ki böyle ya. Oradan gördüğünüz gibi Richie'yi aldım. Yine hiçbir işime yaramaz. Biz bunlara basacağız. Gördüğünüz gibi çok kötü çıkıyor. Ee, buradan bir tane güzel bir şey çıkartamam mı ya? Oğlum sen daha yeni takasa verdim. Bir daha. Çok kötü. Bir daha. Oğlum ben hayatımda bu kadar kötü görmedim. Sane. Sane iyi oldu. Bir takımımız düzenli geliyor. Gördüğünüz gibi bu da kadronun son hali. Hiçbir değişim yok. Hadi görüşürüz, ben kaçar.